Efendim, selamun aleyküm cümleten.
Oo! <laughs> Hoş geldin Tayyar, nasılsın ya?
Nasılsınız Kemal Beyciğim?
Allah'a çok şükür vallahi ya. Ya Tayyar iyi ki geldin ya. Vallahi bunların muhabbeti hiç çekilmiyor ya. Tayyar, şu son buluşlarından bir tane anlat bakalım bize.
Ne anlatacak Kemal amca? Hepsi palavra bu adamın ya.
Yakup, bizden çay ver babama.
Senden diyorsun yani.
Yakup, duymadın mı Şükrü'yü? Bizden dedi oğlum.
Sizden para çıktı mı var? Her bizden dediğinizde çayı ben ısmarlamış oluyorum.
Ya tamam ya, kesin şu çay parası meselesini ya. Çaylar benden. Yakup ver herkese çay benden. Anlat bakalım ya.
Peki Kemal Beyciğim, şimdi size insanlığa büyük bir faydası olan buluşumdan bahsedeceğim.
Anlat bakalım hadi.
Evet. Efendim, ne zaman bir dolmuş görsem ne güzel bir buluş bulmuşum diye kendimle gururlanırım.
Yok daha neler. Dolmuşta mı sen buldun babacığım?
Sallama Tayyar, sallama, dolmuşa gelmeyiz.
Ay Allah'ım.
Ya sen bunlara kafanı takma ya. Sen anlat bakalım, devam et.
Neyse efendim. Eskilerde dolmuşlarda muavinler vardı. Efendim gel zaman git zaman bu muavinler tedavülden kalktı. İnsanlar şimdi paralarını verebilmek için arka sıradan hep ön tarafa gelir, öyle paralarını verirlerdi. Bir gün yine böyle bir dolmuşa bindim efendim. Yanımda böyle bir efendim zebellah gibi bir kadın var. Ayaklarını da dayamış koltuğa. Allah'ım sanki kadın Çin Seddi'ni örmüş oraya. Allah'ım ya Rabbim ne yapacağım ne edeceğim ya. Şoför de dikiz aynasından bana bakar. Demek ki parayı vermeyip Indira Gandhi yapacağım der. Allah'ım ya Rabbim ne yapacağım? Bir buluş yapmam lazım. Yoksa madara olacağız ya. Neyse efendim uzatmayayım. Çıkardım parayı verdim. Şu parayı uzatır mısınız dedim. Aa, herkes bana şaştı kaldı. Görmemişler bugüne kadar böyle bir şey. Öndeki de öndekine uzattı. Parayı uzatır mısınız? O da öndekine uzattı. Efendim bu para şoföre kadar gitti. İşte efendim bir kere parayı uzatır mısınız dedim. Değiş o değil. Patladı gitti.
Vallahi bravo ya.
Birkaç gün sonra Gönül'le küslüğümüzün ciddi olduğunu gören Meltem'le Tuna bizi barıştırmak için mekik diplomasisine başladı.
Gönülcüm, ya sen Haluk'u bilmiyor musun? Onun doğru olduğuna inandığı şeyin peşinde nasıl gittiğini, nasıl ayak dirediğini bilmiyor musun yani?
Ay bu sefer sabrımı taşırdı ama Meltem. Yani çok ters şeyler söyledi.
Gönül, siz birbirinize merhaba dedikten sonra kavga etmeye başlarsınız. Bu her zamanki haliniz. Bu sefer değişen ne?
Sen onunla ortaklık yapmaya kalk da gör bakalım gününü.
Gönülcüm, ben son 25 yıldır Haluk'la ortaklık yapıyorum. Ve ne kadar zor olduğunu biliyorum. Ama her zamanki Haluk işte.
Ya her zamanki Gönül işte abicim ya. Niye öyle yapıyorsun? Bak ben hep alttan alıyorum. Bu şekilde evliliğimiz çok güzel bir şekilde devam ediyor. Sen de öyle yapıver.
Sen zerosun Tuna. Ben öyle değilim. Gönülle ortaklık bela. En baştan bitsin bu iş.
İyi de abicim dostluğumuz ne olacak ya?
Ay yok artık ne olursa olsun. Ya onun umurunda değil bizim dostluğumuz. Ben niye önem vereyim?
İyi de yani siz böyle küsken biz nasıl bir araya geleceğiz?
Gelmeyiz kardeşim. Göbeğimiz birlikte mi kesildi? Onlar Meltem'le görüşür, biz de seninle sürdürürüz arkadaşlığımızı. Meltem kendi çözemeyince bizi barıştırmak için devreye büyükleri soktu.
Yani vallahi Gönül duyunca kulaklarıma inanamadım ha. Ya koca insanlarsınız siz. Bu çocuk gibi küslük müslük nereden çıktı Allah aşkına ya?
Ama o başlattı Kemal amca. Yani Haluk'la iki medeni insan gibi konuşmak mümkün değil ki.
Evladım bak inat etmeyin. Gelin bu küslüğü ortadan kaldırın, barışın.
Yok. Ben bu sefer onun suyuna gitmeyeceğim.
Haluk bak evladım yani ortaklık zor bir iştir. Ben bugüne kadar nelere şahit oldum. Koskoca ülkeler bile aralarındaki anlaşmaya uymakta zorluk çekerler. Ama barış karşılıklı müzakereyle elde edilir.
Baba, Tuna ayrı başımın etini yedi, Meltem ayrı başımın etini yedi bu gönül meselesinde. Artık bana gına geldi yani.
Hayır diyorsun yani öyle mi?
Şimdilik öyle. Önce bir kabul etsin hata yaptığını, ondan sonrasına bakarız. Gönülle bozuşmamız hiç iyi olmadı Adem Baba. Bir kere sürekli birlikte vakit geçiriyorduk. Böyle hayatımızda bir eksiklik oldu. Böyle bir garip bir şey oldu yani.
Ay ben alışkanlıkla 4 tane yapmışım kahveyi. Sanki Gönül Hanım buradaymış gibi.
Ne? Benim yüzümden mi?
Haluk Bey, Gönül Hanım burada olsaydı cevabı yapıştırdı. Çünkü bir tek o laf yetiştirebiliyordu size.
Hadi hadi. Dırıldanma. Ha Zero, akşama mangal yapıyorum ona göre ha.
Yok abi ben Gönül'ü yalnız bırakamam şimdi olmaz yani. Zaten buraya böyle 5-10 dakikalığına kaçıp gelebiliyorum.
Bizim şirketten Füsun seramik kursuna yazılmış. Ay bütün haftanın stresini atıyorum kursta diyor.
E biz de yazılalım Meltem.
Biz de katılalım Gönül. Harika olur. Küçük küçük heykelcikler yaparız. Ya keşke Haluk da olsaydı ya.
Keşke Haluk da olsaydı da ne gerek var deseydi değil mi? Hiçbir şey kabul etmez ki o.
Ya kusura bakma Gönül ama ben yani Haluk'un ne gerek varlığını bile özlüyorum yani.
Özle sen.